Hepiniz mi böyle güzel yemek yapıyorsunuz?
Yok. Hepimiz soygun yapıyoruz.
Ceyhun, sana çok güzel bir haberim var. Nevzadelerin maskesini düşürecek yem şu an sorgu odasında.
Ne diyorsun ya? Bu kadar çabuk.
Evet. Ya bizimkiler Aysel diye bir kadını sabahleyin getirmişler. Bu kadın böyle zengin bir villada çalışıyormuş. Evin sahiplerinin yokluğunu fırsat bilip evdeki kasayı patlatmaya çalışmış. Ama tabii yakalanmış çünkü işte alarmlar falan çalmaya başlamış.
Esra şimdi anlamadım ben. Bu bizim nasıl işimize yarayacak peki?
Şimdi ben diyorum ki bu kadınla bir anlaşma yapalım. Kadının affına karşılık evin boş olduğunu, kasanın da dolu olduğunu Nevzadeleri duyursun.
Ha, yani diyorsun ki eşeğin aklına karpuz kabuğunu... Anladım. Hırsızlarla psikolojik savaş. İyi fikir gibi geldi ya.
Sen tamam diyorsan gidip anlatalım kadına planı.
E denemeden bilemeyiz be Esra. Hadi bakalım görelim kimmiş bu Aysel. Hoş geldin Aysel. Hırsızlığa yeltenmişiz ha? Çalmaya meyilli olduğumuzu da ifşa etmişiz.
Lütfen tutuklamayın beni. Bakmam gereken bir çocuğum var.
Aysel'cim galiba kasayı patlatmak isterken çocuğu unutmuşuz ha.
Bakın komiserim, benim çocuğum...
Aysel'cim bak sürekli aynı şeyleri anlatıp durma. Şimdi bak bizi iyi dinle. Sana çok karlı bir teklifimiz var.
Aysel, bize hırsız olmadığını ispatlamak için bizim başka hırsızları yakalamamıza yardım etmen gerekiyor. Bir gün misafirimiz olur musun?
İyi düşün. Sonuçta biz senin eve gitmeni istiyoruz.
Tamam.
Yalnız Aysel, bu çok gizli. Kimse bilmeyecek, anlaştık mı?
Hı?
O zaman gerçek hırsızları yakalayalım ki Aysel'in suçu affedilsin ha. İyi, o zaman oyun başlasın.
Başlıyoruz o zaman.
Aysel annem, annem Aysel, annem Aysel, Aysel annem.
Merhaba teyzeciğim. Ver elini öpeyim.
Yok istemez yavrum. Teyze dedi.
Emniyetlik bir durum. Biz emniyetlik bir durumdan dolayı Aysel'i korumaya aldık. Bir gece bizim misafirimiz olacak anne.
Gece. <laughs> Derya'nın haberi var mı annem? Evlenecek Ceyhun. Nişanlandı. Bugün yarın evleniyor. Ay gelini bir görsen bir güzel kız, bir güzel kız. Su gibi var mı Derya'nın haberi?
<clears throat> Ben de onu diyorum anneciğim. Şimdi sen akşam böyle güzel bir yemek yaparsın. Biz Deryaları da çağırırız. Aysel de burada zaten bir böyle...
Hı, oldu.
Madem sen öyle uygun görmüşsün.
O zaman ben bir büroya uğrayıp geleceğim. Anneciğim sen Aysel'e...
Geçireyim.
Anne yavaş ya. Anneciğim bak dediğim gibi Aysel sana emanet ha, tamam mı?
Tamam emanet, sen bana söyleyeceğim bu kadın kimin nesi, kimin fesi yahu Ceyhun.
Ya kurban olduğum dedim ya bir soruşturma için kızı koruyoruz diye. Ya sana soruşturma artık şunu, tamam polisiye bir olay işte.
İyi yapıyoruz, koru tamam, ben bir şey demiyorum da senin daha önemli işlerin var. Onlara düşünmen lazım, onlara konsantre olman lazım senin. Bak sabahtan beri ben sana davetiye meselesini soruyorum. Hiçbir şey söylemiyorsun. Az kaldı, zamanımız yok evladım.
Annem merak etme. Dediğin gibi az kaldı tamam. Her şeye az kaldı. Bak Aysel sana emanet, gözünü ayırma ha.
Ben de onu diyorum, az kaldı.
Vay vay vay. Benim bile soyasım geldi ha. <laughs> Ev sahipleri bir hafta daha yok. Puf. Abrakadabra. <laughs> Kasamız burada. Rapor edildiğine göre içinde dövizlerle beraber 700 bin lira var.
Şimdi Aysel ballandıra ballandıra anlatacak. Bu meblağı da duyunca Nevizadeler hemen bu evi soymak isteyecekler.
Aynen. Aysel'i bizim eve yerleştirdim. Anneme de söyledim, Nevizadeleri akşam yemeğe çağıracak. Bakalım duydukları gibi buraya damlayacaklar diye umuyoruz.
Peki biz bu parayı gerçekten almalarına izin verecek miyiz?
Vereceğiz. Hırsız olduklarını ispatlamamız için buna ihtiyacımız var. Gülümse.
<laughs> Ya kamerayı fark etmezler değil mi?
Hadi Esra'cığım, hadi.
Ay ay.
Tamam abi, GPS çalışıyor. Firuz'un her adımını takip edebiliyoruz artık.
İşin zor kısmını atlattık. Bundan sonrası daha kolay değil mi?
Abi şu anda Ahmet Yılmaz olarak sahip olduğu şirkete doğru gidiyor.
Mutlaka uğrayacak esas mekanına. Hangi delikte olursa olsun o görüntüleri bulacağız. Şş, Tuncer, kalk lan sen de. Hadi uyuma, iş yapıyoruz burada oğlum.
Abi ben ona benim antidepten verdim. Bir süre kalkamaz.
Çok saçma Kandemir abi. Hayat çok saçma. Niye yaşıyoruz ki zaten? Ölmeyecek miyiz abi biz zaten?
Geber lan, geber.
Yenge, bu nasıl bir kadın acaba?
Hı.
Ya Ceyhun hiçbir şey demedi mi?
Öf, söyledim ya kızım, işte emniyetin koruması mıymış ne bir şeymiş işte anlamadım ki.
Neyin koruması altında acaba? Bir erkek bir kadını boşuna sahiplenip neden evine kadar getirir?
Neden getirir maşuka?
Mecburiyetinden dolayı yenge. Mesela senin izlediğin dizilerde nasıl oluyor? Birini hamile bırakıyor mesela, ona sahip çıkıyor.
Hamile mi bırakıyor? <laughs> Ceyhun yapamaz ki öyle şey.
Ya, yani yapamaz derken yapmaz öyle ayıp şeyler benim oğlum.
Tabii yapmaz. Dizilere bakarsan zaten yapmaz. Çünkü dizilerde sıfır cinsel hayat. Belki Ceo'dan bir çocuğu var. It's possible yani.
Çocuk mu? Çocuğum aşkı olur mu öyle şey? Hemen yapıştırdın yaftayı. Kız, düğün bozulur olmaz öyle şey.
Tamam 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 yenge heyecanlanma. Belki sadece Derya'yı kıskandırmak için böyle bir aşk oyunu yapıyor.
Sen ne biçim bir insansın maşuka? Soktun içime kurdu. Kurt kımıl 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 içimi yiyor. Şimdi lafı kıvırmaya çalışıyorum. Ay çekil şuradan. Çekil. Ne yapıyor orada?
Anne benim oğlum zaten doğuştan kadersiz doğdu. Öyle. Babası adam olsaydı böyle olmazdı. Bize sahip çıkardı. Anne, başkasıyla evlenecekmiş biliyor musun?
Kız çocuğu babasız büyüdü diyor. Başka bir kadınla evlenecek bu adam diyor. Kız Ceo'dan mı bahsediyor bu?
Oh mein Gott.
Bana bak hanım. Bana bak. Bana bak, ben sana oğlum yedirmem. Kan raporun var mı? Ha? GDA testi var mı? GDA testi.
Ne?
GDA testi. Nereden belli çocuk bizim?
Ne oluyor ya? Teyze ne diyorsun sen?
Bak teyze deme, benim sinirim oynuyor. Ben söyleyeceğimi söyledim. Lafımı kodum, ağzımı yumdum. Ben çocuğumu sana yedirmem hanım.
Bana bak. Zaten benim derdim başımdan aşkın. Seni hiç çekemem tamam mı? Çekil gidiyorum ben.
Ha, durduğun kabahat. Durduğun kabahat.
Aha, aha. Yenge, bak ben sana ne dedim? One night stand miydi ya o? Ne zaman oldu bu olay?
Ya ne diyorsun sen be? Manyak mısınız siz?
Ha, manyak.
Belli zaten.
Aa, ne oldu nereye?
Bir şey yok, gidiyorum ben.
Ay nereye gidiyorsun? Hayır gidemezsin.
Gidiyorum.
Oğlum bırak gitsin. Birliğimizi dirliğimizi bozmaya gelmiş bu kadın.
Hayır efendim hiçbir yere gidemez. Hiçbir yere gidemez. Aysel geç içeri.
Tschüss Aysel.
Çüş Aysel.
Anne içeriye. Anne içeriye. Aysel'cim sen geç. Anne içeriye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?